Makine sanayisi dünyada hızla gelişen, pazar payı artan ve rekabet koşulları ağırlaşan bir sektör olmaktadır. Dolayısıyla sektör sürekli gelişim gösteren, kendini yenileyen, araştırma ve geliştirme çalışmalarına ağırlık veren bir sanayi dalı olma durumundadır. Ülkemizde de bu sektöre yönelik kalifiye eleman ihtiyacı her geçen gün artmaktadır. Makine teknolojisi alanı altında yer alan bilgisayarlı makine imalatı, endüstriyel kalıp, bilgisayar destekli makine resamlı, makine bakım onarım, mermer işleme, bilgisayar destekli endüstriyel modelleme dallarının yeterliliklerini kazandırma yönelik eğitim ve öğretim verilen alanlar alanda mesleki gelişim, makine teknik resim gibi alan ortak derslerinin yanı sıra imalat işlemleri, mekanik kalıplama teknikleri, tasarı geometri, mekanik bakım onarım, imalat yöntemleri, mozaik eskitme gibi dal dersleri de okutulmaktadır. Meslek lisesinden sonra yüksek öğretim kurumları sınavında başarılı olanlar lisans programlarına, temel yeterlilik testinde başarılı olanlar ise meslek yüksek okullarının ilgili bölümlerine ek puan alarak devam edebilirler. Meslek yüksek okulunu bitirenler ise dikey geçiş sınavıyla lisans programlarına geçebilirler. Makine teknolojisi alanından mezun olan öğrenciler seçtikleri dal meslekte kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda talaşlı imalat sektöründe, endüstriyel kalıpçılık sektöründe, makine tasarım ve çizim sektöründe, makine bakım ve onarım işlerinde, mermercilik sektöründe, endüstriyel modelleme sektöründe çalışabilirler. Makine teknolojisi elemanı olmak isteyenler duyu organları işlevlerini tam olarak yerine getirir durumda olan el, ayak ve parmaklarını ustalıkla kullanabilen, titiz, yaratıcı, mesleği ile ilgili teknolojik yenilikleri takip eden, üç boyutlu düşünen, temel matematik fizik bilgisine sahip, sabırlı, estetik görüşlü, ekip çalışmasına yatkın, kendisi ve çevresiyle barışık, çevreye duyarlı kişiler olmalıdır.